İlgili bir geçen yılı bir çalışma yaptı bize. Bursa olarak yerele geldiğimizde de maalesef halen daha bizler Marmara'yı kirletme konusunda tam önlem almış değiliz. Bu konuda çabamız var. Biz özellikle BUSKİ üzerinden yürüttüğümüz projeler çok önemli. Bir taraftan kapasite artışlarını yapıyoruz tesislerimizde. Yani borçlanarak yapıyoruz çünkü yapmamız gerekiyor. Diğer taraftan da yeni arıtma tesisleri konusunda, ileri biyolojik arıtma tesisleri konusundaki projelerimizi geliştiriyoruz. Ancak finansman modelleri konusunda tekrar bakanlıktan bir talebimiz oldu, olacak da bunlar karşısında bu tesisleri çoğalttığımızda biz o zaman evsel atıkların %100'ünü ileri biyolojik arıtma tesisinden geçirerek yine Nilüfer Çayı'na verme imkanına sahip olacağız. Bunlar yetiyor mu? Yetmiyor. Kaçak deşarjları önlememiz lazım. Ki bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Sadece Nilüfer Çayı'nda bizlerin önerisiyle valiliğimizin organizasyonunda yapılan bir çalışmayla birlikte 155 adet kaçak deşarja rastladık ve tespit ettik. Bunları betonladık. Sonuçlarını arkadaşlarımız takip ediyorlar. Yine bunlar yetmiyor, yetmeyecek. Derelerimiz var. Derelerimizin de aynı şekilde kirli aktığını biliyoruz. Ben Özlüceliyim. Özce'de geçen Ayvalıdere var. Ayvalıdere'nin hali perişan. Onun sebepleri de belli. Buradaki kaçak deşarjlar da yine takibe alındı. Tespitleri yapılacak. Yine betonlama işleri devam edecek. Ancak Sayın Genel Başkanım, burada genel idarenin yapması gerekenler var. Özellikle fabrikaların kaçak deşarjla ilgili tespitlerinde o fabrikaların artık kapatılıp men edilmesi lazım. Bir çevre felaketi oluşturduklarını iyice anlatmamız gerekiyor ki bu konuda sert uygulamalar yapalım. Ancak o zaman önleyebiliriz onların kaçak deşarj yapmamalarını. Aksi takdirde yine yapmaya devam edecekler. Bunun gibi bizler hava konusunda Bursa'nın hem suları konusunda, dereleri ve Nilüfer Çayı konusunda, Marmara Denizi konusunda çok hassasız. Ve Marmara Denizi'nin temiz olmasını, Marmara Denizi'nin balık yönünden tekrar zenginleşmesini, Marmara Denizi'nin suyunun da temiz olarak insanların orada rahatlıkla hem spor yapma imkanlarını oluşturmasını hem de güvenli bir şekilde o suya girmesini arzu ediyoruz. Çabamız bu. Bütün çalışmalarımız da bunun üzerine gidiyor ve ilave yapacağımız önümüzdeki süreçte de planladığımız ileri biyolojik arıtma tesislerimizle birlikte yaklaşık 7 tane ileri biyolojik arıtma tesisi yapmak zorundayız. Kapasite artışlarının haricinde. Bunlarla ilgili bütçelemeyi yapıyoruz ve sonrasında bunları yaptıktan sonra sanayiyi de aynı çizgiye getirdiğimizde inanın Marmara Denizi temiz olmaya ve yine içindeki canlıları çoğaltmaya devam edeceğiz diyorum. Tekrar katılımınızdan dolayı Sayın Genel Başkan Yardımcım buraya gelmeniz bizim için bir şeref, onur oldu. Teşekkür ediyorum. Aynı zamanda müsilaj gündemini Bursa'da tartışmanız çok daha anlamlı oldu. Teşekkür ederim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Konuşmasını yapmak üzere İstanbul Milletvekili, Cumhuriyet Halk Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyesi ve Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gökhan Zeybek'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Rica edebilir miyim? Hanımefendiler, sevgili Bursalılar, sayın milletvekillerim, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanım, il başkanım, ilçe belediye başkanlarım, Marmara Denizi'ne kıyısı bulunan büyükşehir belediyelerimizin genel sekreter yardımcıları, su kanalizasyon idarelerinin genel müdür, genel müdür yardımcıları, çevre kontrol daire başkanları, il belediyelerimizin su kanalizasyon idaresi müdürleri ve çevre müdürleri, bugün burada uzunca bir süredir Türkiye'nin gündemini işgal eden Marmara Denizi'ndeki müsilaj meselesini, bundan kaynaklanan sorunların çözümünü ve alınacak olan önlemleri konuşmak için bir araya geldik. Ev sahipliği dolayısıyla Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bozbey'e, çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Öncelikle sözlerime Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Marmara Denizi'nin kurtarması konusunda gösterdiği çaba için teşekkür ediyorum ve Bursa'dan Silivri Cezaevine kuvvetli bir selam gönderiyorum.
Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel bildiğiniz gibi her hafta cumartesi, pazar günleri Türkiye'nin bir şehrinde görkemli mitingler düzenliyor. Her hafta çarşamba günü saat 20.30'da İstanbul'un bir ilçesinde hak, hukuk, adaleti, insanca yaşamayı, yerel yönetimler üzerindeki adaletsizlik baskısını ortadan kaldırmayı, milletin önüne sandığın gelmesini ve milletin seçtiği adayın serbest bırakılmasını içeren mitinglerimizi yapmaya devam ediyoruz. Bugün çarşamba saat 20.30'da Pendik'te Sayın Genel Başkanımız İstanbul yurttaşlarımızla buluşacak. Pazar günü de saat 17'de Bursa'da, başta Bursa olmak üzere yakın çevredeki tüm yurttaşlarımızla da Bursa'da bir araya geleceğiz. Şunu açıkça söyleyeyim. Türkiye'nin birinci partisi son yerel seçimlerde %38 oyla açık ara Türkiye'de seçmenin desteğini kazanmış. Yerel yönetimlerde Türkiye nüfusunun %65'ini yönetecek olan belediye yönetimlerini milletimiz Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarına vermiştir. Türkiye sanayisinin %80'i Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının yönettiği şehirlerde faaliyette bulunmaktadır. Türkiye'ye gelen turistin %92'si Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimizin yönettiği şehirleri ziyaret etmektedir. Türkiye'deki üniversite öğrencilerinin de %80'den fazlası yine CHP'li belediyelerin bulunduğu şehirlerdedir. Yani Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi aslında yurttaşlarımız tarafından son 1,5 yıl içinde her alanda çözümün adresi olarak görülmektedir. Tam da bu doğrultuda Sayın Genel Başkanımızın isteği doğrultusunda Marmara Denizi'ndeki müsilaj meselesinin görüşülmesi için de bir teknik çalıştayın yapılması konusunda yerel yönetimlerden ve dirençli kentlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcı olarak bir çalışma başlattık. Bursa Büyükşehir Belediye'miz de bize ev sahipliği yapıyor. Bu toplantının sonuçları aslında gelecekte Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel iktidarına giden yol haritamızda da hem parti programına girecek olan kimi konu başlıklarının oluşmasına katkı sağlayacak, hem de milletimiz bugüne kadar yapılmayan işlerin yakın gelecekte nasıl yapılacağı konusunda bir yol haritasını öğrenmiş olacak. O nedenle bu toplantıyı son derece önemsiyoruz ve sonuçları itibariyle de çok faydalı olacağına inanıyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, 2021 yılı Mayıs ayında Marmara Denizi'nde müsilaj ortaya çıkınca bu konuyla ilgili Gururla belirtmek istiyorum. Bugün Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın ve Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Candan Yüceer, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne müsilaj sorununun çözülmesi ve bu konunun araştırılması için iki araştırma önergesi vermişler. 2021 yılında henüz daha Büyükşehir Belediye Başkanı adayı değiller ve başkan değiller. Yine bugün aramızda bulunan Bursa Milletvekilleri, o günkü geçen dönem milletvekilleri Sayın Erkan Aydın ve Nurhayat Kayışoğlu arkadaşımız da araştırma önergelerinde imza sahibi milletvekilleri olarak bulunuyor. Tekirdağ Milletvekilimiz İlhami Özcan Aygun, bugün birlikte çalıştığımız arkadaşımız da 325 sıra sayılı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin işte kalın bir kitap Müsilaj Araştırma Komisyonu'nda 9 ay boyunca da çalışma yapmış bir arkadaşımız olarak bugün bizlerle birlikte. Değerli arkadaşlar, sevgili basın mensupları, aslında Türkiye Marmara Denizi'ndeki müsilaj meselesinin bütünüyle her türlü neden, sonuç ve çözüm önerilerini konuşmuş ve bunu rapor haline getirmiş. Bu meclisin arşivinde var, milletvekillerimizin arşivinde var ve her yurttaş buna ulaşabilir. Burada sorunun nedenini konuşma konusunda bence süreç tamamlanmış durumda. Sorunu hepimiz biliyoruz. Evsel atıklar. Türkiye nüfusunun %40'ının yaşadığı Marmara Denizi, Marmara bölgesindeki şehirlerin evsel atıklarından kaynaklanan riski taşımaktadır. Ne yapmak gerekir o zaman? O zaman Marmara Denizi'nin etrafındaki şehirleri büyütmek mi gerek? Yeni plan kararlarıyla tarım topraklarını da imar açarak buralarda milyonluk yeni yerleşim alanları mı oluşturmak gerekir? Marmara bir su fakiridir. Hem içme suyu hem kullanma suyu açısından Türkiye'nin en fakir bölgesidir. Bu bölgedeki sanayi tesisleriyle birlikte endüstriyel tarımın ihtiyacı olan suyun bulunması ve tedariki noktasında ciddi sorunlarla karşı karşıyayız. Sanayileşme perspektifinden ne yapılması gerektiğini aslında biliyoruz. Şimdi burada su kanalizasyon idarelerimizin başkanları var. Şimdi değerli arkadaşlar, 16 milyonluk İstanbul ki son dönemde ileri biyolojik arıtma tesisleriyle birlikte toplam evsel atıklarının yanılmıyorsam %60'ına yakın kısmının arıtma tesisinin tamamlandığı şehrin Su Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürü ev hapsindedir. Yani tam da Marmara Denizi'nde müsilajın tekrar hortladığı 2025 yılının Mayıs ayında İstanbul'un İSKİ'nin genel müdürü ev hapsindedir.
Bu büyükşehirin belediye başkanı, Türkiye Belediyeler Birliği'nin başkanı Silivri zindanındadır. Tutuksuz yargılanma uygulaması kendisinden mahrum edilmiştir ve Silivri zindanındadır. Seçilmiş belediye başkanları, seçilmiş belediye başkanlarının çalışma arkadaşları ve yöneticilerin hapse atıldığı bir dönemde bir genelge yayınlandı. Arıtma tesisi yapmak ciddi bir yatırım. Elimde bilgi notları var. İstanbul'un planlanmış yatırım toplamı yaklaşık 5 milyar dolar. Yani orta uzun vadede arıtma tesisleri ilgili planlanmış yatırımlar toplamı 5 milyar dolar, 186 milyar TL. Şimdi bu büyüklükteki bir finansman modelini ya kamu kaynaklarından karşılayacaksınız, ya düşük faizli kredilerle kamu bankalarından sağlayacaksınız, ya da uluslararası finans kuruluşlarından uzun vadeli bono ya da tahvil ihraç ederek ya da proje finansman kredisi olarak sağlayacaksınız. Kim yapacak bunu? Yerel yönetimler. Çünkü arıtma tesisi yapma, işletme ve deşarj etme sorumluluğu yasayla büyükşehir belediyelerine verilmiş durumda. Sevgili başkanlarım, değerli arkadaşlar, bir genelge yayınladılar. Yurt dışından uluslararası finansman kredisi kullanmak isteyen belediyeler Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan borçsuz yazısı alacaklar. Vergi dairesinden borçsuz yazısı alacaklar. Kamu kurum ve kuruluşlarından sadece kendileri için değil, ortak oldukları %50'den fazla ortak oldukları iştirakleri, şirketler ya da bağlı kuruluşlar içinde borçsuzluk yazısı alacaklar. Sonra Maliye Bakanlığı'na başvuracaklar. Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın onayını alırlarsa, zat-ı şahaneleri de uygun görürse uluslararası finans çevrelerinden borçlanma için onur yazısı verilecekmiş. Bunun anlamı şudur değerli arkadaşlar. Çok açık söylüyorum. Bu iktidar, tek adam yönetimi Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri cezalandırmak adı altında imkansızı bir gerekçe olarak, bir şart olarak ortaya koyup aslında sadece bugün yaşayan, bu bölgede yaşayan insanları değil, gelecek kuşaklarda bu bölgede doğacak, yaşayacak olan bütün canlıların doğal yaşam haklarına gasp etmektedir ve onları yok etmektedir. Mesele bu kadar derin ve acımasızdır. Marmara Denizi'nde değerli başkanım söyledi, yaşayan balık türü sayısı 4 ya da 5'e düşmüş ise daha nereye kadar biz bu Ekonomik anlamda cenderenin içinden sorunları çözmek için uğraşacağız. Bu son derece yanlış bir uygulamadır. Su kanalizasyon idarelerinin faturalarındaki KDV'yi %1 olarak belirleyen iktidar, en büyük gider kalemini oluşturan enerji maliyetlerindeki KDV'yi ise %1'e indirmemektedir. Burada ciddi bir adaletsizlik vardır. Su kanalizasyon idarelerinin finansman açığını gidermek için buldukları yöntemlerden bir tanesi devletten KDV alacaklarının ya ödenmesi ya da en azından vergi ya da SGK borçlarıyla mahsup edilmesi konusundaki bütün çabaları da reddedilmektedir. Adeta belediyeler eliyle şehirler cezalandırılmakta, insanlar cezalandırılmakta, canlı yaşam, doğal yaşam cezalandırılmakta ve dolayısıyla da bugün konumuz olan Marmara Denizi hızlı bir biçimiyle daha da büyük bir girdabın içine sokulmaktadır. Şimdi biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak aslında 2007 yılında İstanbul'da bir su sempozyumu düzenlemiştik. O su sempozyumundan bugüne gelen zaman dilimi içinde farklı çalıştaylarda, teknik toplantılarda, araştırma konferanslarının tamamında bu meselenin aslında siyasetin üzerinde değerlendirilmesi gereken bir konu olduğunu hep söyledik. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliğinden sorumlu İstanbul'da seçimi 1 milyonun üzerinde farkla kaybeden bakan, halkın kendisine vermediği yönetme yetkisini yönetmeliklerle, genelgelerle yönetme hakkını elde etmeye çalışmaktadır. Ama bir türlü bunun siyaset üstü bir konu olduğunu ve işbirliğiyle eşgüdüm içinde çözülmesi gerektiği noktasındaki atılması gereken adımları atmaktan imtina etmektedirler. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün Marmara Belediyeler Birliği'miz değişik çalışma gruplarıyla Marmara Denizi'ne kıyısı bulunan ya da üyesi olan belediyelerin bu konuyla ilgili birikimlerini değerlendirmiş ve bununla ilgili de çok farklı toplantı yapmıştır. Bir kez daha değerli başkanıma teşekkür ediyorum. Bu mesele birliğimizin, Türkiye Belediyeler Birliği'nin, Marmara'ya Kıyı Belediyeler Birliği'miz gibi, Çevreci Belediyeler Birliği gibi, tarihi kentler gibi pek çok birliğimizin temel konu başlıklarından biri olmaya devam edecektir. Bu mevsimde ortaya çıkan müsilaj 1-2 ay sonra ortadan kalktığında bilin ki gündemimizden asla bunu düşürmeyeceğiz. Başka da önemli bir konu başlığımız şu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütçe görüşmelerinde çevre şehircilik, iklim değişikliğinin bütçesi görüşülürken İstanbul'dan ya da CHP'li bir belediyenin atıklarını getirip meclis kürsüsüne getiren, İzmir'den su getiren bakana değerli milletvekilimiz İlhami Özcan Aygun, Tekirdağ Ergene Nehri'nden akan simsiyah suyu getirmiş ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsüne koymuştur. Ergene meselesi doğrudan doğruya bir çevre felaketinin nedenidir. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın tıpkı biraz önce Sayın Bozbey'in söylediği gibi yerel yönetimlerin nereye kadar yetkisi var? Sorumlulukları nereye kadar? Organize sanayi bölgelerinin ürettiği atıkların, deşarjların çözümlenmesi konusunda sorumluluk tümüyle büyükşehir belediyelerine verilirken buraların denetleme ve bu konularla ilgili ruhsat verme yetkileri ise doğrudan doğruya Sanayi Bakanlığı'na terk edilmiştir. Bir yetki karmaşası vardır. Çevre konuları ile ilgili Türkiye'de kimin ne alanda ne kadar yetkisi olduğu konusunda yeni bir yasal düzenlemeye ihtiyaç olduğunu belirtmek istiyorum. Bir başka önemli nokta, Ergene Nehri üzerinden Marmara'ya verilen geçmişte atık suların şimdi bir ileri derin deşarj yöntemiyle Marmara Denizi'nin dibine aktarılması, derin deşarj yöntemiyle Marmara Denizi'ndeki çukurlara veriliyor olması dolayısıyla bugüne kadar görmediğimiz bir biçimiyle Marmara Denizi'nin derin kısımlarında da müsilaj tehlikesi hızlı bir biçimiyle artmaya başlamıştır. Yine bu meselenin yurt içinde olduğu gibi uluslararası devletlerle, yerel yönetimlerle bir araya gelerek çözümlenmesi gereken bir yanı vardır. Neredeyse Orta Avrupa'dan başlayarak Doğu Avrupa'nın tamamının kirli atıklarını yüksek debi ve yüksek bir tonajla Karadeniz'e getiren Tuna Nehri'nin etrafındaki şehirlerin atıklarının da Karadeniz'in dip akıntılarıyla Marmara'ya gelip iç deniz olan Marmara'yı da ciddi biçimde kirlettiğini biliyoruz. Yani bu meselenin yerel yönetim ağı var, ulusal ölçekte merkezi hükümeti ilgilendiren Çevre Şehircilik Bakanlığı'nı, Sanayi Bakanlığı'nı, diğer Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nı ilgilendiren yanı var. Ama aynı zamanda Türkiye'nin tıpkı diğer meselelerde olduğu gibi Tuna Nehri'nin Karadeniz'e getirdiği atıkların yönetilmesi konusunda da Tuna Nehri'ne kıyısı bulunan ülkelerin de bu konuyla ilgili yapacağı yatırımlar konusunda uluslararası kamuoyunu mutlaka harekete geçirmesi gerekiyor.
Bir başka önemli nokta ise şu, özellikle deniz içinde bulunan nitrat ve fosfat oranındaki yükselmeye nedenlerinden bir tanesi de yanlış tarımsal uygulamalar ve toprak yüzeyinde bırakılan gübrelerin yağışlarla birlikte akarsular yoluyla denize aktarılmasıdır. Yani biz Marmara Denizi'ni nitrat ve fosfattan arındırmak ve bu denizin tekrar eski canlılığına kavuşmasıyla ilgili yapacağımız çalışmaları bu başlıklar altında toplayabiliriz. Ama şunu bir kez daha ifade ediyorum. Değerli arkadaşlar, sevgili basın mensupları, Ziraat Bankası hangi ülkenin bankası? Halk Bankası hangi ülkenin bankası? Vakıflar Bankası hangi ülkenin bankası? Bu bankalar nasıl olur da kredisini geri ödemeyen müteahhitlere, iş adamlarına milyarlarca liralık kredi kefaletsiz, teminatsız verip buralardan ciddi biçimiyle kayıplar yaşarken nasıl oluyor da Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin orta uzun vadeli çevreyle ilgili projelerine, sürdürülebilir kalkınma projelerine tek bir kuruş finansman kredisini sağlamamalarını anlamak mümkün değildir. O nedenle Türkiye'de devleti yönetenler eliyle milletin iradesi cezalandırılmaktadır. Milletin iradesinin tecelli ettiği sandık cezalandırılmaktadır. O sandıktan çıkan siyasiler bazen adalet yoluyla, bazen yargı yoluyla, çoğu zaman da ekonomik anlamda dar boğaza sürüklenerek cezalandırılmak istemektedir. Ama şunu unutmasınlar, yöneticileri siz cezalandırmıyorsunuz. Siz aslında o şehirde yaşayan insanları, o şehirdeki bütün canlı varlıkları ve o şehrin bütün doğal varlıklarını, su, tarım, orman, çevreye ilişkin tüm değerlerini de aynı anda yok etmeye çalışıyorsunuz. Bunların hiçbirisine müsaade etmemek gerekir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak şunu çok açık söylüyorum. Bu ülke adaletle yönetilmek zorunda. Adaletle yönetilen bir ülkede milli ekonomiyi büyütmek, gayri safi milli gelir artırmak, yüksek enflasyon tehdidinden ülkeyi kurtarmak, sürdürülebilir bir çevrede yaşamı sürdürmek mümkün değildir. Her yöntemin geldiği, dayandığı nokta temel insan haklarına uyuyor musunuz? Adaletle ülkeyi yönetiyor musunuz? İnsanlar arasında bölgesel, cinsiyet, yaşam kültürleri açısından ayrım yapıyor musunuz? Ve çevreyi korumak için kaynaklarınızın bütçe içindeki oranını arttırıyor musunuz? Bütün bunları yaparken de eğitim gibi gelecek kuşaklarda ülkenin aydınlık geleceğe götürecek olan çocuklarımız ve gençlerimiz için de rekabetçi bir eğitim, fırsat eşitliğine dayanan bir eğitim modelini de ülkeye model olarak öneriyor musunuz? Bütün bunlarla ilgili dediğimiz gibi arkadaşlar, önümüzdeki aylarda Cumhuriyet Halk Partisi parti programını güncellediğinde her konu başlığında olduğu gibi çevre felaketlerinin önlenmesi, tarımsal üretimin arttırılması, yaşanabilir bir çevrede insanların özgürce yaşaması, sürdürülebilir bir kalkınmada alınması gereken tedbirlerin tümünü sizlerle konuşacağız ve bunları hayata geçireceğiz. O nedenle ben bir kez daha pazar günü yapacağımız mitingimizin Bursa'mıza hayırlı olmasını diliyorum. Bizim beklentimiz İzmir kadar görkemli bir mitingin Bursa'da gerçekleşmesi. Çünkü Bursa bunu hak ediyor. Uzun bir aradan sonra yani 99 yılında Demokratik Sol Parti Büyükşehir'i yönetmişti. Cumhuriyet Halk Partisi ilk kez Bursa Büyükşehir Belediyesi'ni kurulduğundan beri kazanmıştı. Bu nedenle bu desteklerini esirgemeyen milletimize, Bursa halkına bir kez daha teşekkür ediyorum. Burada bulunan değerli Hazirun'a, toplantıya katılan değerli bürokratlarımıza, teknokratlarımıza çalışmalarında başarılar diliyorum. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bir iktidar milletin iradesine saygı duyacak. Hangi siyasal partiyi göreve getirirse getirsin, o partinin sandıkta seçimi kaybedene kadar mücadelesini sürdürecek. Ama siyasal partiler ve onun seçilmiş belediye başkanları cezalandırırken toplumun ve çevrenin cezalandırılmasına asla müsaade etmeyeceğimiz bir dönemi çok yakında inşa edeceğiz. Daha özgür bir Türkiye'de buluşacağız. Daha adil bir Türkiye'de buluşacağız. Daha yüksek bir kalkınma, refah toplumuna dönüşmüş Türkiye'de buluşacağız. Ve bunu yaparken de siyasilerin haksız, hukuksuz biçiminde cezaevinde tutuklanmalarının önünde engel oluşturmak için gerekirse her türlü yasal önlemi de alacağız. O nedenle buradan bir kez daha Silivri'de zindanlarda tutuklu bulunan Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na, belediye başkanlarımıza, bürokratlarımıza bir kez daha buradan dayanışma duygularımızı gösteriyoruz. Gözünüz arkada kalmasın. Burada bulunan arkadaşlarımız başlattığınız projeleri eksiksiz tamamlamak için gece gündüz çalışmaya devam ediyorlar. Bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gökhan Zeybek'e konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Bu arada CHP Bursa Milletvekilimiz Sayın Orhan Sarıbal'da aramıza hoş geldiniz Sayın Vekilim. Evet, değerli konuklarımız, toplantımızın basına açık bölümü burada sona eriyor. Basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Birazdan bir online bağlantımız olacak. Toplantımızın basına açık bölümü burada son buluyor. Basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür edelim.